Aslında ben dijital kurs sistemine çok da inanmayan birisiydim. En başta ön yargılarım vardı. Hanımın ısrarıyla fiyatının da dörtte bir oranında daha uygun olduğunu öğrenince yazdıralım, kaybedecek bir şeyimiz yok dedim. Biraz işin içine girince baktım ki fiziksel dershaneye göre bence çok daha etkili bir dershane. Çünkü burada çocuk e, fiziksel dershanede harcadığı zamanı kendine kullanıyor. Arkadaşlarıyla sosyal aktivite de yapabiliyor. Burada e, anlayamadığı bir dersi tekrar başa dönüp bir daha dinleyebiliyor. Arkasından e, eğer gene de anlamadıysa öğretmenine istediği zaman soruyu sorabiliyor. Bütün bunları değerlendirdikten sonra fiziksel kurstan daha etkili olduğunu fark ettim. Endişem şuydu. Çocuğum acaba katılım sağlar mı diye düşünüyordum. Bunu da öğretmenlerin ilgi ve alakasıyla aştık. Çok keyifle katılıyor, zevkle katılıyor. Hatta dersi iple çekiyor diyebilirim size. Ee, tabii ki biz anne babalar olarak da çocuğumuzu takip etmemiz gerekiyor. Tamamen çocuğun kendisine bırakmamak gerekiyor bu meseleleri. Teknoloji çağında yaşıyoruz. Ee, yetmiş yaşında bir amca artık cep telefonundan bankacılık işlemi kullanıyor. Ee, böyle bir teknoloji çağında yaşadığımız için çocuklarımızı da bundan mahrum etmemek gerektiğini düşünüyorum. Ve ben bu sisteme girmeyen ailelerin gelecekte geç kalacaklarını düşünüyorum. Ee, benim gibi önyargılı olmasınlar. Ee, ve sistemi ısrarla dijital kursu tavsiye ediyorum.